Merhaba arkadaşlar. SPK son halka arz onayında gerçekten de küçük yatırımcıyı, bireysel yatırımcıyı Zeray GYO halka arzında karşı karşıya getirmeyi bildi. Yani şu an hem sosyal medyaya bakıyorum, Twitter'da, YouTube'da ikiye ayrılmış durumda. Kendi yorumlarıma da bakıyorum, kendi videolarımın altındaki yorumlara da bakıyorum, takip ediyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Gerçekten de yatırımcılar, küçük yatırımcılar özellikle ikiye ayrılmış durumda. Kimisi diyor ki ya Zeray GYO yine borçlarını ödemeye geldi. Yine işte bizi bireysel yatırımcıyı işte altta bırakacaklar, işte üstüne yığacaklar. Zeray GYO şöyle kötü, böyle kötü, rakamlar kötü. Kimisi de tam tersi bir şekilde ya işte terste bırakacak. Kimisi de gerçekten de bak o kadar yüksek rakamlar yok. İşte bu şirketin işte kurumsal olması iyi. Yani ben de yorumlardan da besleniyorum. Bazen gerçekten gelen yorumlar pozitif yorumlar demeyeyim de hani şirketin gerçekten rakamlarını açıklayan ve gerçekten de hani o kadar da kötü olmadığını söyleyen yorumlar da var. Sosyal medyada da bu var. Görmüşsünüzdür mutlaka. Açın bakın Twitter'ı, X'i. Zerge'ye yazın oraya kareyle beraber. Hashtag kareyle beraber. Neler neler çıkıyor alt alta biraz okuyun. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Burada videoyu paylaşırken halka arzın bilgilerini vermeye çalışıyoruz. Katılım saatlerini, işte kaç kişi katılacak, kaç lot dağıtım olacak, günlerini, işte tavan beklentilerimizi, taban beklentilerimizi, katılım sayısı beklentilerini paylaşmaya çalışıyoruz. Ama aradaki söylediğimiz rakamlar hani ya bu böyleymiş, bak şöyleymiş, katılım endeksine uygunmuş dediğimiz zaman ya vay efendim sen işte güzelliyorsun şirketi, niye işte reklam mı aldın falan. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Sadece buradan diğer YouTube'daki paylaşımlar yapan arkadaşlara da bakıyorum. Onlar da aynı dertten müzdarip. Onlar da yorumlarda yani linç yiyorlar. Şimdi burada aslında sadece bilgileri vermeye çalışıyoruz ama bir de dönüp ya hiç mi pozitif tarafları konuşmayacağız? Hep kötü tarafları konuştuk, söyledik zaten. Ya borç ödemesi yapılacak, hak ediş ödemesi yapılacak. Bunlardan bahsettik. İşte ortak satışı var, bundan bahsettik. Yani dönüp dolaşıp GYO sektör olduğundan işte geçmişteki GYO sektörleri şöyle oldu böyle oldu hepsinden bahsettik. Ama ya işte ben halka arz gelmiş, ben katılacağım kardeşim. Arz fiyatının altına sarksa da ben bu halka arzın içinde bulunmaya çalışacağım. Zaten katıldığımız yedek akçemiz 1000 lira 2000 lira. Ha bir de o durum var. Bakın bazı arkadaşlar da yorumlarda şunu yazmış. Ya ne kadar büyüttünüz bunu, zaten yatırdığımız 1000 lira 2000 lira. Yani arz fiyatının altında kalsa 1-2 gün sonra tekrar toparlanır, tekrar gider. Yani bunu biz geçmiş iki halka arzda gördük. Ha, Akfen'de görmedik, Akfis'te görmedik. Gördünüz değil mi? %50 aşağılara kadar geldi. Ama benim sizlerle her gün akşam paylaştığım o son 17 halka arzın 17 bin lirası 1000'er TL koyduğumuzda 30-35 bin liralara geldi. Yani toplamda baktığımızda halka arzda da zarar yok. Ama olabilecek sürprizleri de hani bu Zeray GYO demiyorum ama kaçırmak da istemiyoruz değil mi?
Dof Robotik'te ve diğer halka arzda, ismini unuttum, hangisiydi o? Eco Green'de. Bu 10-12 tavanları kim bu kadar tahmin edebilirdi? Biz bile ilk başladığında, ilk halka arzlar tavan serisine başladığında 3 tavan yeter, 5 tavan yeter diyorduk. 10-12 tavanları gördü değil mi ikisinden de? Sonradan sarktı tabii, ayrı mesele de. Yani bu tip sürprizleri kaçırmamak için ben halka arzlar içinde bulunmaya devam edeceğim. Ve buradan da bilgilerini ama olumlu ama olumsuz paylaşmaya devam edeceğim. Bakın olumsuz. FKP piyasa defter değeri yüksek. Bak olumsuz. Borçlar artıyor. 2.2 milyar, 2.7 milyar, 1 milyara düşmüş son dönemde de. Yine de yüksek. 3 çeyrekte o. İşte dönem karı düşmüş. 228 eksi milyona. Yani düşenleri de söylüyoruz. Bakın yüklenici firmanın hak ediş ödemeleri var. %75 ödemeye gidecekmiş gelen paranın 20 milyarın. İşte %10'unu finansal borcuna kadar ödeyeceklermiş. İşte olmayan ak yatırım yok mesela başvurularda. Ama bir şöyle durduğumuzda baktığımızda ya kardeşim bak burada yazmışım şuraya da. Ortak satışının tamamı. Ortak satışı nerede kardeşim? Burada. 40 milyon 800 bin lot. Tamamı. Ne kadarmış o? 517 milyon TL. Sermaye artırımının %20'si. Ne kadarmış sermaye artırımı? 116 milyon lot. Gelen para sermaye artırımında 1.41 milyar TL. %20'si ne yapar? Yaklaşık 300 milyon TL. Koy 500 milyonun üstüne 800 milyon TL'lik fiyat istikrarında kullanılacak bir para var. Bakın toplamda zaten 2 milyar TL bu halka arz. 800 milyon TL'sini ilk gün arz fiyatının altına sarktı diyelim. Şu durumda var bakın. O kadar çok alsat olur, alsat olur, alsat olur. Arz fiyatının altına sarkar. O kadar çok aşağı gider ki yani kalkıp da o 8 milyon TL yetmeyebilir. Onu da kabulüm. Ama bir taraftan da diyorum ki ya tamam ortak patron Zekeriya, Zeki mi? Zekeriya mı? Nerede o? Şurada ismi vardı. Unutuyorum ismini de. Zekeriya Zeray. Ortak satışı yapmış 517 milyon TL'lik. Hepsini tekrar fiyat istikrarında kullanacak. O ayrı mesele. Ben demiyorum ki bu adam çok iyi. Yani keşke ortak satışı hiç olmasa. Ama gelin görün ki en azından diyor diyebilmiş yani fiyat istikrarında kullanacağım diye. Yani bu durumu göz önünde bulundurmamız lazım bence. Ben halka arza gireceğim. Düşük bir, küçük bir yedek akçeyle gireceğim. Halka arzın içinde bulunmak için gireceğim. Öyle 3-5 hesaptan başvuranlar gibi değil. Para kazanmak için de değil. Hani sürpriz yakaladım, şöyle oldu, böyle oldu demek için de değil. Belki de gerçekten Arz fiyatının altına sarkacak, taban serisi olacak. Bunu zaten taleplerde az çok tahmin ederiz. Ama dediğim gibi ortak satışının tamamı sermaye artırımında %20'si fiyat istikrarında kullanacak. Ama yine dönüp dönüp aynı lafları, aynı sözleri söyleyeceğiz. Olumsuz bir halka arz. GYO sektörü olması olumsuz, borçlarından ötürü olumsuz, gelen paranın olumsuz yerlerde kullanılmasından dolayı olumsuz. Ha diyebilirsiniz ki ya işte ben girmeyeceğim kardeşim, ne uğraşacağım bununla. Zaten her şey olumsuz. Evet, doğru. Hatta birçok kişi Twitter'da, sosyal medyada işte boykot edelim, katılmayalım diyenler de var. Onlara da hak veririm. Olabilir. Belki de taleplere bakacağız. Gerçekten de yok kardeşim ya bunda ne tavanı. Belki taban serisi olacak. Belki taban tablosunu sizlerle paylaşacağız. Ki paylaşırım da. Umarız öyle bir durum gerçekleşmez. Yani bizim beklentimiz SPK'nın onayladığı ve isteğimiz onayladığı her halka arza katılmak. En azından halka arzdan 3 tavan, 5 tavan bir sıfır maliyet yapmak için, belki de karı almak için, ana parayı alıp içeride karı bırakmak için bir fırsat vermez. Umarız da dediğimiz gibi Zeray GYO o kadar kötü bir durumda olmaz. Ne diyelim. Ama hep söylüyorum, yine söylüyorum. Şu an ben ortada kalmış durumdayım. Olumlu da olumsuz tarafta da çok düşüncem var. Bunları buradan şeffaf bir şekilde söylemeye çalışıyorum. Burada size kesinlikle güzelleme yapmıyorum, reklam yapmıyorum. Olumlu tarafta da bulunuyorum, olumsuz tarafta da bulunuyorum. İki tarafta da bulunuyorum. Sadece halka arzın içinde bulunmak için ben katılacağım arkadaşlar. Bilmiyorum anlatabildim mi? Görüşürüz tekrar.